Merhabalar değerli izleyicilerimiz, kanalımıza hoş geldiniz. 2025 Mart ayı enflasyon rakamları açıklandı. Mart ayı enflasyon verileri Türkiye İstatistik Kurumu TÜİK tarafından açıklandı. TÜİK verilerine göre enflasyon Mart'ta aylık bazda dikkat %2,46, yıllık bazda %38,1 olarak gerçekleşti değerli izleyicilerimiz. 3 aylık enflasyon oranı belli oldu. Enflasyon Ocak ayında %5,03, Şubat ayında %2,27, Mart ayında %2,46 olarak gerçekleşti. Buna göre 3 aylık enflasyon oranı %10,06 olarak hesaplandı değerli izleyicilerimiz. Böylece SSK ve Bağkur emeklilerinin 3 aylık enflasyon farkı %10,06 oldu. Başka bir ifadeyle SSK ve Bağkur emekli vatandaşlarımızın 3 ay için hak ettiği Temmuz ayındaki maaş zam oranı %10,06 olmuş oldu. Maaş zamları ve memur maaşları ve emekli memur aylıkları için 3 aylık enflasyon farkı ise %3,83 olarak hesaplandı. 3 aylık enflasyon oranı %10,06, 3 aylık SSK ve Bağkur emekli zammı %10,06 olmuş oldu. Memur enflasyon farkı %3,83, memurlara ve emekli memurlara toplu sözleşme zammı %5 olduğundan memur zammı 3 ay için %9,02 olarak gerçekleşmiş oldu değerli izleyicilerimiz. Peki 6 aylık enflasyon farkı yüzde kaç olabilir? Merkez Bankası yıl sonu enflasyon beklentisini %28,04 olarak açıkladı. Merkez Bankası'nın piyasa katılımcıları anketine göre enflasyonun Nisan'da 2,25, Mayıs'ta 1,37 seviyesinde gerçekleşmesi bekleniyor. Haziran ayı enflasyonunun da kabaca %1,5 olacağı tahmin ediliyor. Bu bilgiler ışığında 6 aylık enflasyonun %15 ila %17 civarında olması bekleniyor. Bu ne demek? Bu da SSK emeklerine, Bağkur emeklerine, memur ve memur emeklerine %15 ila %17 arasında bir zam olabileceği tahminini ortaya koyabiliriz değerli izleyicilerimiz. Yayınımıza katıldığınız için teşekkür ederiz. Önemli bilgi ve haberlere ulaşma adına kanalımıza abone olursanız memnun oluruz. Videomuzun beğen tuşuna basarsanız memnun oluruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalınız.